Satılan ürünlerimi paketleyeyim. Çok güzel böyle yakalı hırkalarımız. Şöyle birincisi. Şu şekilde ikinci hırkam. Mor çiçekli. Bu da gerçekten çok güzel bir hırka oldu. Üçüncüsü böyle sarı bir hırka. Düğmesini de takalım. Şöyle hemen hazırlıyorum. Kırmızı çiçeklim. Ve son olarak da işte böyle güzel bir kelebekli hırkamız var. Yine şöyle katlayalım. Hepsi hazır. Güle güle kullansınlar.